Gastronomi şehri Gaziantep'in vazgeçilmez tatlarından olan baklava yeni yıla yüzde otuz zamla başladı. Birinci sınıf baklavanın kilogramı ise sekiz yüz elli lira bin lira arasında değişiyor. Bakalım vatandaşlar bu konuda neler söyledi? Detaylar haberimizde. Son ne zaman baklava tükettiniz?
Vallahi abi iki üç ay oluyor belki.
Yani ekonomiye göre normal diye düşünüyorum abi. Ekonominin artışından dolayı o adamlar da mecburen fiyatı arttırmak zorunda.
Ne diyebilirim yani, yemiyoruz yani kimse. Fakir fukara yemiyor ama zengin zaten yiyor. Zengine zaten fark etmez yani. iki bin lira olsa da fark etmez.
Gaziantep'in meşhur ve aynı zamanda tescilli tatlısı olan baklavada artık son yapılan yüzde otuzluk zamla kilogramı sekiz yüz elli ila bin liradan satılmaya başlandı. G R T Haber'in baklava zammı ile ilgili mikrofon uzattığı Gaziantep'liler şu değerlendirmelerde bulundular.
En son ne zaman baklava tükettiniz?
Vallahi hatırlamıyorum. Şimdi ben İzmir'de askerlik yaptım. Arkadaşlarım her gün baklava yiyorsundur falan diyor. Nerede? Yiyemiyoruz. Yani baklavanın kilosu olmuş dört yüz, beş yüz, sekiz yüz elli milyon. Yetmiyor. Vallahi ben bir tane çocuğum var. Tulumba tatlıyı zor götürüyorum eve. Baklava yani artık zengin tatlısı oldu yani. Yiyemiyoruz.
Anlamadım.
En son ne zaman baklava tükettiniz?
Yemek ki görmek ki hiç. Vallahi.
Baklava tatlı yemiyoruz. Baklava nerede kaldı?
Bayrama da, bayramdan bayrama.
Çok pahalı her şey. Hayat her şey pahalı. Tek baklava değil, her şey pahalı. Mazot pahalı, ekmek pahalı, şeker pahalı, yağ pahalı.
Tükettiniz?
Bayramda tükettik abi. Bayramdan bayram Antepli olmamıza rağmen yani. sekiz yüz elli ile bin lira arası. Kalsın abi, halka tatlı yeriz, yuvarlak tatlı yeriz. Baklava kalsın abi.